İsa yolda giderken doğuştan kör bir adam gördü.
Rabbi, kim günah işledi de bu adam kör doğdu? Kendisi mi? Yoksa anne babası mı?
Ne kendisi ne de annesi babası günah işledi. Tanrı'nın işleri onun yaşamında görülsün diye kör doğdu. Beni gönderenin işlerini vakit daha gündüzken yapmalıyız. Gece geliyor. O zaman kimse çalışamaz. Dünyada olduğum sürece dünyanın ışığı benim.
Bu sözleri söyledikten sonra yere tükürdü. Tükürükle çamur yaptı ve çamuru adamın gözlerine sürdü.
Git Şiloah havuzunda yıkan.
Şiloah gönderilmiş anlamına gelir. Adam gidip yıkandı, gözleri açılmış olarak döndü.
Komşuları ve onu daha önce dilenirken görenler, “Oturup dilenen adam değil mi bu?” dediler.
Evet, odur.
Hayır, ama ona benziyor.
Ben oyum.
Öyleyse gözlerin nasıl açıldı?
İsa adındaki adam çamur yapıp gözlerime sürdü ve bana Şiloah'a git yıkan dedi. Ben de gidip yıkandım ve gözlerim açıldı.
Nerede o?
Bilmiyorum.